Herkese günaydın arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Ben hemen başladım. Şöyle Efe süt koydum tencereye arkadaşlar. <clears throat> Biz kahvaltıya bazen şey yapıyoruz, muhallebi. Bunun için burada 2,5, şöyle tepeleme 2,5 yemek kaşığı unum var. Bir su bardağı suyla bunu böyle eriteceğim. Sütümün altını da açtım bu arada. Bir de mesela normalde bir su bardağı su değil de bir su bardağı sütle açabilirsiniz. Ben akşam yoğurt mayalarken sütü biraz az ayırmışım. Az ayırdığım için suyla açmam gerekti. O yüzden suyla açtım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şöyle anlatayım. Şöyle biraz tuz. Ondan sonra şuradan bir kaşık alayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da
Çay kaşığı.
Tatlı kaşığı. Çünkü ayarlıyorum ya şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar da şeker.
Ha.
Bunu sadece hiç şeker koymadan da yapan oluyor. Sadece tuzla, tuz, un. Ama ben şeker koyunca daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi unumu şöyle açıyorum. Kahvaltıya yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine tereyağı, pul biber, bir salata tabağına, geniş bir tabağa döküyorum. Çayımı demledim. Çayım sobanın üstünde. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Fındık videomu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fındık dikmiştim tarlaya biliyorsunuz. Fazla derin açamadım. O ilk kuyu öyle oldu. İlk fındık. Sonraları eşim de geldiği için sonra sonra daha derin açtık. Çünkü o tarlanın başıydı, ayak altıydı. Fazla açamadım. Şeydi, sertti toprak. Ama ilerleyen yerlere doğru daha derin, daha güzel oldu. Yani Allah'ın hikmeti arkadaşlar. Siz toprağa koyun, çalışın, çabalayın. Onu Allah bilir. Belki de en iyi ocak, en iyi fındık o olacak. Bilemeyiz. Şimdi ben çırpma telim buradadır inşallah. Evet. Şimdi ben şeyi dökeyim Elif. Sen de şöyle şöyle yap, tamam mı? Dibi tutmasın. Benim kızım da. Sen bir dökeyim ben onu istiyorsan. Heh, şeyi. Şöyle.
Çok güzel.
Tamam.
Karıştırayım mı?
Bir dakika.
Anne, bunda topaklar mı kalıyor?
Evet. Topaklar gitmesin diye hemen şöyle. Mesela atıyorum koyulaştı. Unu fazla geldi. Elinizde de süt yok. Mesela şeyle de açabilirsiniz, suyla. Koyuluğunu suyla da açabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> Hatta 2 yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ben işte çırparken topaklanma, işte ne bileyim geride kalmanın hesabını falan yaptım. Şeyde tasta kalıyor. Bunu kahvaltıya yapıyoruz arkadaşlar. Çayın yanında ekmek banarak yanına zeytin, peynir, işte pekmez, reçel ne bulduysanız. Bir gün patates kızartıyorum, yanına kahvaltılıklar koyuyorum, yumurta filan. Bir gün böyle muhallebi yapıyorum. İşte bir gün başka bir şey yapıyorum. Menemen de şudur budur. İşte bizim evde sadece zeytin, peynir, işte reçel, pekmez gibi şeylerle geçmiyor bizim kahvaltımız. Daha doğrusu benim. Arkadaşlar benim kahvaltımda ortada bir şey olmalı. Bir şey olmalı yani. Öyle zeytin de peynirle eksik kalıyor bana kahvaltı sanki. Bilmiyorum, öyle alıştık herhalde. Çünkü biz zeytinle peynirle asla sadece kahvaltı geçirmedik. Babaannem ortaya illaki bir şey yapardı. Böyle tava, ortada bir tavamız ya da bir ekmek banmalık bir şeyimiz olurdu. Yapardı, Allah razı olsun. Ben de herhalde öyle büyüdüğüm için ortada bir şey olmalı yani. Turşu kavurması olur. Ne bileyim her şey. Böyle koyulasın arkadaşlar. Gelişmeleri anlatacağım sizlere. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Muhallebimize bakın. Efe yaklaştırsın. Göbek atmaya başladı muhallebimiz. Burada da pul biber, tereyağı, çok az sıvı yağ koydum arkadaşlar. Çok az. Bunlar burada böyle olsun. Şöyle altını kapatalım. Muhallebimizi. Ya kahvaltıya bir çeşit oluyor. Değişiklik oluyor. Mesela. Biz bayramlarda ailece toplandığımız zaman kahvaltıya yapıyoruz bunu. Kalabalık olunca çok güzel oluyor. Şöyle. Tavsiye ederim. Hem çocuklar da mesela, benim çocuğum mesela sabahları kalktığı zaman yemek yiyemiyor. Yani kahvaltı yapamıyor diyebilirsiniz. Bu çocukların hoşuna gidiyor arkadaşlar. Çünkü muhallebi tarzı, sütlü, besleyici, biraz şekerli, biraz tuzlu. Hiç tuz koymayan da var. Kendi zevkinize göre yapabilirsiniz tabii ki de. Ben kendi zevkime göre yaptım. Mesela tereyağı miktarını, pul biber miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde.
Şöyle. Normalde daha çok kızdırmam lazımdı ve cos demesi lazımdı. Çok kızdırmadım. Çünkü çok kızdırınca da pul biberler yanıyor. Siyah siyah oluyor. Öyle olsun istemedim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kahvaltılık. Bir çeşit. Çocuklara mesela pul biber değil de sadece şey yapabilirsiniz. Sadece tereyağını eritip koyabilirsiniz. Simgeciğim bu arada benden tereyağı istemişsin. Tereyağımızın inan sonlarını yaptım yani son. Artık ineğim hamile olduğu için yapmıyorum. Son tereyağlarım bunlar. Şöyle. Olsaydı da gönderseydim. Akşam abimler buradaydı arkadaşlar. Abim amcamın oğlu, amcamın gelini. Bir de babaannemin amcaoğlunun oğlu. Akşam sağ olsunlar geldiler. Oturduk, muhabbet ettik, çay içtik. Öyle yani. Tabii şu dönemde misafir olmaması gerekiyor ama biz tabii biraz hani o kadar da çok böyle dip dibe oturmadık ya da uzun bir süre oturmadık. Çay içtiler, biraz muhabbet ettik, gittiler. Temas yok, sarılmadık giderken de gelirken de. Böyle muhabbet ettik, çayımızı içtik. Çok dip dibe oturmadık. Öyle arkadaşlar. Ben buradan onlara çok selamlar. Yengem, abim, bir de çocukluk arkadaşımın kardeşi Ayhan Bay. Dedemin, babaannemin de aynı zamanda akrabası. Onlara da buradan çok selam. Bizden bugünlük bu kadar. Biz artık kahvaltımızı yapalım çünkü ben yutkunmaya <laughs> başladım. Çok güzel. Çocuklarım da çok beğeniyor bunu. Yapın. Çocuklarınıza yedirin arkadaşlar. Hoşça kalın.